Herkese merhaba. Bugün e, bakalım telveler bize neler söyleyecek ama telvelerden önce, telvelerin, telvelerin bize hissettirdiğine bakmadan önce Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Bize Cumhuriyeti armağan eden, akıllarıyla, kanlarıyla, güçleriyle bu vatanın kurtuluşu için, Cumhuriyetin kuruluşu için hizmet edenler. Başta Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları, efendim erkeği, kadını, çoluğu, çocuğu bu vatan için savaşanlar, bu toprakları bize armağan edenler ve özgürlüğümüzü armağan edenlere çok teşekkür ediyoruz. Evet, onların izinde olduğumuza söz veriyoruz. Onların emanetlerine sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Türkiye'de yaşamak, Türk olmak çok büyük bir şey. Özgürlük çok güzel, çok güzel, çok teşekkür ediyoruz. Atam, sana ve senin etrafında olan, senle beraber uğraşan herkese çok teşekkür ediyoruz. Şehitlerimize, gazilerimize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizim topraklarımızdan sizler gibi insanlar geçti. Teşekkür ediyoruz. Şimdi bakalım fincanımızda neler var. Ve bugün benim çocuklarımdan birinin doğum günü. Evet, ben bir Cumhuriyet Bayramı günü oğlumu doğurdum. Ve o tam bir Cumhuriyet çocuğu. Çocuklarımın hepsi Cumhuriyet çocuğu. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Çok şükür. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Şimdi bakalım neler var şöyle. Ee, bir şey var sizin içinizde, bir heyecan var. Sanki böyle e, nasıl bir heyecan biliyor musunuz? Sevdiğinizden güzel bir haber almışsınız ya da sevdiğinizle kavuşacaksınız siz. Aileden çok sevdiğiniz biriyle belki böyle bir kavuşma yaşayacaksınız, bir, bir buluşma yaşayacaksınız. Sevdiğinizden siz bir haber almışsınız. Ee, hazırlık bile yapıyor olabilirsiniz. Efendim şuraya götüreceğim de diyebilirsiniz. O gelirken şunu hazırlayacağım da diyebilirsiniz. Bir heyecan var sizin içinizde. Bayram heyecanının farklısı, başka bir şey. Başka bir şey. Tabii ki biz bütün böyle milli bayramlarımızda bir duygulanırız. Ben duygulanırım en azından. Bir heyecan var. Siz bu heyecanı yaşayacaksınız ama sanki böyle nasıl biliyor musunuz? Bir kanatlarınız görünmüyor. Uçacaksınız siz. Sevinçten, mutluluktan uçacaksınız. Ne kadar güzel bir şey. Maşallah size. Fakat etrafınızda bir, e, yani bu sevincin etrafında bir yarasa dolaşıyor. Yarasa e, bana göre çok sevimli bir kuş. E, evet ama hani kasveti hatırlatır ya.
Böyle o korku filmlerinde falan kullanılır ya yarasa. Onun için sanki böyle bir yarasa etrafınızda size kötülük yapmak isteyen biri var gibi. Hay Allah, bu da yarasayla pek uymadı ama etrafınızda sanki ya da şöyle karamsar bir, bir karamsarlık, bir kasvet yaşatacak biri var sanki etrafınızda. Bu heyecanınıza gölge düşürmek isteyen. Fakat sizin heyecanınıza gölge düşmüyor. Siz olduğu gibi yaşayacaksınız. Mutlu olarak yaşayacaksınız. Heyecanlı, coşkulu yaşayacaksınız. O kişi de yapamadıkları için böyle içinde böyle bir sıkıntı, şöyle belki de sizin çayınızı içecek. Böyle e, sanki yeni doğmuş bir bebek ya da daha anne karnında bir bebek. Yani bir başlangıç var. E, bu bebeğin kafası büyük. Çünkü bu daha o zaman bu daha doğmamış. Anne zaten bir göbek bağı da şurada bağlı. Bakın göbek bağı da bağlı. Kafada büyük bir bebek. E, demek ki daha doğmamış bu bebek. De bir başlangıç var. Güzel temeller atılmış, güzel uğraşlar, güzel e, böyle ilişkiler kurulmuş. Güzel bir başlangıç var. Size bu bu gelen kişiyle bu başlangıcın müjdesi de olabilir. Belki de o, belki de öyle bir şey. Bu müjde de olabilir. Bir umudunuzu tam yitirmek üzereymişsiniz. Fakat bakın şurada nasıl dört elle sarılmışsınız. Dört elle sarılmışsınız. Umudunuzu kaybetmiyorsunuz. Siz e, e, yani ben pes etmeyeceğim diyorsunuz. Pes etmeyeceğim. Bunu ilerleteceğim. Belki biraz e, olumsuzluklar oldu arada. Belki böyle bir anlaşmazlıklar oldu. Fakat bunu ben ilerleteceğim diyorsunuz. Bu maddi bir şey gibi çünkü üzerindeki kazanç çok büyük. Maşallah çok büyük. Hani böyle ibibik kuşu gibi de böyle bir şeyleri var. İbikleri var. Güzel, sevimli bir kazancınız var sizin. Kolay kazanılacak demektir. Sevimli dediğim kolay kazanılacak demektir. Gökyüzünde yıldızlar var. Bu yıldızların altında da iki kişi var. Belki böyle bir aşk doğuyor size. Biriyle bir aşk yaşayacaksınız. Biriyle derken mutlaka sevdiğiniz, içinizi kıpırdatan biriyle aşk yaşayacaksınız. Fakat böyle ilerlemeleri hani e, mesela aileniz bu ilerlemeleri bekliyor. Ama siz bu ilerlemeleri bir yavaşlatıyorsunuz. Hani bir evliliğe gitsin gibi bir şey bekleniyor. Ama siz bu ilerlemeyi yavaşlatıyorsunuz. Nedense işte bu ay değil, önümüzdeki ay, önümüzdeki ay değil, ondan sonraki ay gibi insanları böyle bir e, nasıl bir muammada bırakıyorsunuz, bilinmezlikte bırak, bırakıyorsunuz. Galiba ailenizden sitem alacaksınız gibi. Çünkü bu yaşadığınız duygusal ilişki evliliğe gidiyor gibi bir şey olmuş. Ama siz bunu böyle bir e, arada bırak, şey muammada bırakıyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz. Yani bir gizem var bunda, bir gizem var. Ailenize karşı bir gizem var. Her şeyi açık oynamıyorsunuz.
Başının üzerinde iki tane sandık olan erkek var. Bundan birisi hadi diyelim ki çeyiz sandığı ya da böyle içinde sırlar olan, sırlar dolu bir sandık. Birinin sırrını saklayacak. Biraz böyle bu e, şey gelecek. Nasıl e, ağır gelecek. Sır olarak olan ağır gelecek. Yük olan ağır değil. İçinde eşya olan ağır değil ama içinde sır olan biraz ağır gelecek gibi. Fakat bu içinde eşya olan sandık da bu sır olan sandığa bağlı bir şey var. Ya bunu götüreceksin ama şundan olduğunu, kimden olduğunu söylemeyeceksin. Ya da işte aslında bu sandığın içindekiler şöyle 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 bir şey var yani bir şey. Ya da o sandığın içinde kimsenin çok bilmesi gerekmeyen, e, bilmesi istenmeyen bir bir şey saklanıyor. Küçük bir şey olabilir fakat bu bir sandık. Ufak bir şey olabilir. Bunu buraya koydum ama kimse bilmeyecek mesela. Bankalarla ilgili bir probleminiz olacak gibi. Lütfen bankalarda bu A T M'lerin önünde falan dikkatli olun. Ee, böyle çalma çırpma değil ama direkt böyle bankayla alakalı bir e, kargaşa bir şey. Yani hani böyle ararız da müşteri hizmetlerini uzun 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 konuşuruz, derdimizi anlatmaya çalışırız ya. Onun gibi böyle küçük bir can sıkıcı bir durum var gibi, çözülecek ama biraz zaman alacak. Yani mesela üç gün. Biraz zaman alacak, çözülecek bir sıkıntınız varsa gidereceksiniz bunu fakat biraz zaman alacak. İçinizde böyle kıpır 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 e, yani müjdeli şeyler yaşıyorsunuz. Hani o sevineceksiniz, işte birisini bekliyorsunuz, güzel bir kavuşma var falan dedim ya. Ama o arada da kafanızın bir tarafında bir sıkıntı var. Bir şeyi çözemiyorum diyorsunuz. Belki böyle biriyle alakalı bir e, biriyle alakalı bir durum, yapmak istediğiniz bir şey ama yapamıyorsunuz. Ulaşmak istediğiniz bir, birisi ama ulaşamıyorsunuz. Sarılmak istediğiniz birisi ama sarılamıyorsunuz. Onun gibi bir şey kafanızın bir tarafında da bu gülen yüzünüzün, bu içinizdeki coşkunun yan tarafında da öyle de bir şey var. Belki de bu yarasa bu. Sizin içinizde kelebekler uçmuş ya. Hani dedim ya bir yarasa da böyle içinize kasvet düşürmeye çalışıyor. Ama herhalde o kelebekleri o yarasa yok edemez. Çünkü e, yarasalar gece, kelebekler gündüz uçarlar. Benim bildiğim belki de farklıdır ama ya ya belki ya başka bir şey vardır ama benim bildiklerim bunlar çocukluğumdan beri. Elinizde birkaç tane tohum var, böyle tohum almışsınız. Sanki böyle masanın üzerinde duran birkaç tane tohum var. Bunu Ne yapacağınızı çok bilemiyorsunuz ama galiba toprakla buluşturacaksınız. Neden? Çünkü sizin elinize bazı fırsatlar çıkmış. Bolluk ve bereket olacak demektir. Tohum demek bolluk, bereket olacak demektir. Yani bir böyle ihmal ettiğiniz ya da uzun süre çok fazla da umursamadığınız bir şeyi toprakla buluşturacaksınız demek, yani o masanın üzerinden alıp da toprakla buluşturacaksınız demek büyük bolluk, bereket demektir. Önünüze çeşit çeşit fırsatlar çıkacak sizin. Öyle güzel fırsatlar çıkacak ki değerlendirirseniz, değerlendirebilirseniz hesaplarınız dolacak, taşacak. Onun gibi bir şey. Böyle çok güzel ee, fırsatlar var önünüzde. Çocuğunuzla ilgili bir şey var. Bir şey yapacaksınız. Mesela e, onun sağlığıyla ilgili bir durum yaşayacaksınız. Biraz böyle üzerinde, yani öyle o ufak bir şey belki ama biraz onunla ilgilenmeniz gerekecek. Biraz zaman ayırmanız gerekecek. Belki de böyle bir böyle hediye paketi falan var. Bilemedim. Bir şey, küçük bir operasyon bir şey olabilir çocuklarda. Ufak bir şey. Yanında hediye paketleri var. Çünkü hediyeler de gelmiş olabilir. Sünnet bile olmuş olabilir. Evet. Ee, göbek bağıyla bağlandığınız birisi, şuradaki şeye takıldım ben. Göbek bağıyla size bağlanan biri. Yani önünüze başlangıçlar, fırsatlar çıkabilir de göbek bağıyla da sanki böyle göbek bağı gibi bağlanmış olduğunuz birisi var ya da size bağlanan birisi var. Onu uzaklaştırmak biraz e, zor olacak. Çünkü onun özgürleşmesi gerekiyor. Bu göbek bağı gibi size bağlanan ya da sizin bağlandığınız kişi. Ya siz ya da size bağlananın özgürleşmesi gerekiyor. Öyle bir şey yapacaksınız. Bir keçi var, çok inatçısınız. Çok inat var. İnatla da bir takım şeyleri başarıyorsunuz maşallah. Ee, sosyal medyadan falan böyle yazdığınıza, çizdiğinize ya da ya da bir şey yapmak istiyorsunuz da biraz önünüzde engel mi var? Ee, sormanız gerekiyor, danışmanız gerekiyor, tek başınıza yapamıyorsunuz gibi bir şey. Belki böyle bir sosyal medyadan bir şey yapacaksınız. Eğer onu yapmak istiyorsanız bir an önce eğitimini almak istiyorsanız bir an önce onun eğitimini almalısınız. Yarım kalan bir işinizi bitirmeye çalışıyorsunuz fakat elinize aldığınızda en zor tarafının kaldığını, yani mesela işte birkaç yerle bir iletişime geçilecektir, birkaç yerle görüşülecektir, siz orada bırakmışsınızdır ya da yapacaksınız ama böyle eğer bir el işçiliği falansa en zor tarafında bırakmışsınızdır. Bir yarım kalan işinizi tamamlamaya çalışıyorsunuz fakat o sizi biraz uğraştıracak ama sonuç harika olacak. İki tane dileğiniz böyle içinizden geçirdiğiniz, sessiz sessiz içinizden geçirdiğiniz. Mesela birisine çok hayran oluyorsunuzdur, onun meziyetlerine hayran oluyorsunuzdur. Ee, böyle kendinizde de bir takım şeyler dilemişsinizdir. Bir bakacaksınız onları başarmışsınız. Ee, başkalarında imrendiğiniz şeyleri kendinizde yapabiliyorsunuz kısmına gelmişsiniz.
Ee, sizin satmak istediğiniz bir büyük bir eşya, satmak istediğiniz bir şey. Mesela satmak istediğiniz, hani evinizde bir eşyadır. İşte bir bazayı satmak istiyorsunuzdur, bir masayı satmak istiyorsunuzdur. Biraz böyle o ıı, ağırdan gidecek. Ağırdan gidecek ve sonra da bakacaksınız ki aslında onu şimdilik satmasanız da oluyor. Onun sizin ona tekrar bir ihtiyacınız oluyor. Yani yer bulmuşsunuz belki de satmak istediğiniz bir şeye tekrar yer bulmuşsunuz gibi görünüyor. İçinizdeki sıkıntıları bir kenara atmak için öyle çok da mücadele vermeye gerek yok. Bakın çünkü atacaksınız. Bakın ne güzel güneş doğmuş. E bir de şöyle de yaptığımız zaman hadi bakalım. Attık içimizdeki sıkıntıyı. İçimizdeki sıkıntıyı atmak bizim elimizde. Evet, bizim elimizde içimizdeki sıkıntıyı atmak. Ben ne diyorum? Eğer canınız sıkılıyorsa, böyle içiniz sıkılıyorsa, omuzlarınız, e, omuzlarınız böyle omuzlarınızın üzerinde öküz oturmuş gibi oluyorsa çıkın gökyüzüne bakın. Gökyüzü her zaman umut verir insana. Her zaman umut verir. Güzel başlangıçlar, güzel fırsatlar var. Evet, gökyüzünde de yıldızlar var. Bakın şurada iki kişinin güzel muhabbeti var. Ama bu bir kap, birisi kaplumbağa taşınacağım diyor bakın. Birisi taşınacağım, gideceğim diyor. Ben buradan gideceğim. Ben başımı kaldırdım artık. Yolumu çizdim. Fakat öbür taraftaki tavuk ee, diyor ki hayır, biraz daha kal. Biraz daha kal çünkü kısmetin çok büyük burada diyor. Biraz böyle eğer mekan değiştirecekseniz, şehir değiştirecekseniz biraz bir düşünün. Biraz şöyle e, şey kolay karar, hemen fevri davranmayın. Bir tartın bakalım ne olacak. Mekan değiştirecekseniz bir tartın. Bu tavuğu da bir dinlemek lazım herhalde. Kısmet çok büyük burada. Belki de burada bir iş fırsatınız açılıyor. Eşyalarınızı toplamışsınız ama geri dönmüşsünüz, geri kal kalmışsınız, gitmeyeceksiniz gibi bir şey. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel bizim milletimiz, bizim ülkemiz ee, çok özgür, çok çalışkan, zaten özgürüz. Allah'a bin şükür zaten özgürüz. Özgürlüğümüze diyecek yok. Ee, daha çok çalıştığı zaman, daha çok çalıştığı zaman, daha üretici olduğu zaman belki olur. Biz daha güzelini, daha daha güzelini hayal edemediğimiz şeyleri de o bize versin. Bizim ülkemiz için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, benim çok güvendiğim Z kuşağı için ne mümkün, ne mümkünse onu göstersin bize. Sizleri seviyorum.